Kardeşlerim çok acıklı. Hem bir de şey, anneleri babaları yok. Bilmiyorum yani, seviyorum böyle.
Amcaları da zalim.
Yok, amcaları çok iyi. Yengeleri zalim. Abileri çok iyi, onlara iyi davranıyor. Hem anlayışlı hem de iyi. Ne yapacak?
Genelde dizilerde hep yengeler kötü oluyor.
Ya genelde öyle oluyor ama ben de yengeyim, hiç öyle değilim valla.
Vallahi bilemiyorum.
Valla yani.
Sence öyle mi?
Öyle.
Bence sanki kötü gibi.
17 senedir beraberiz yani hala. Kaynanam onlarla. Görümcelerim hepsi benim yanımda.
Ah bir de burada olsa konuşsalar.
Ha, vallahi yani benim arkamda da konuşuyorlar ama güzel konuşuyorlar.
Hiçbiri yok. Hiç dizi yok. Dizi yok hayatımda.
Gönül Dağı. Çünkü Gönül Dağı sadece bir kişi odaklı değil, her hafta başka bir konu işleniyor ve bu da Türk milletinin daha çok konusunu çekiyor. Hani bizden daha yapımcı var. Bizi daha çok, seyirciyi daha çok içeri çekiyor o yüzden.
Hangi çifti beğeniyorsun orada?
Hangi? Ya bence Ramazan'la Asuman daha böyle romantik, daha bizden geliyor.
Asuman.
Ramazan başlı başına zaten komiklik abidesi. Şimdiki genç günümüz komedilerine taç çıkartır yani o derece. Yani en azından bir argo kelime yok, bir küfür yok. Geçmişin şey diyelim, İnek Şaban'ı, Kemal Sunal diyebiliriz Ramazan için.
Kardeşlerim. Bilmiyorum, konusu olarak da daha hoşuma gidiyor. Hem de ne bileyim kadrosu falan iyi yani. Seviyorum hepsini. Çok sempatikler. Çok <laughs> Doruk favorim.
Kim beğeniyorsun orada en çok?
<laughs> Evet.
Kardeşlerim. Bana çok güzel geliyor çünkü Gönül Dağı'nı hiç izlemedim. Kardeşlerimi de bir kere izledim. Sonra gerisi geldi çünkü çok güzeldi. Ya oradaki o arkadaşlık falan çok iyi.
Gönül Dağı. Yani tam bizim Türk toplumuna uygun. Şaka var yani Türk toplumuna uygun bir dizi yani. Aile dizisi yani, tam aile dizisi.
Kim beğeniyorsunuz orada?
Efendim?
Kim beğeniyorsunuz?
Vallahi orada ben o yaşlı iki amcayı beğeniyorum. Ramazan'ın babasıyla diğer amcasını beğeniyorum. Onları beğeniyorum yani.
Şimdi kardeşlerimle 3-4 bölüm takip ettim ama Gönül Dağı daha iyi ya. Daha sempatik geliyor böyle. Ben de bir İç Anadolu çocuğu olduğum için daha yakın geliyor bana.
Kim beğeniyorsun orada?
Ramazan tabii ki. Sempatik geliyor böyle.
Kardeşlerim. Bilmiyorum, Gönül Dağı'nı sevmiyorum. TRT dizilerini de sevmiyorum. Kardeşlerimin kadrosu biraz daha genç kadro olduğu için seviyorum.
Kardeşlerim. Yani o bence daha hem heyecanlı bir dizi, bir de çok güzel hani şeyler veriyor insana.
Gönül Dağı. Daha topluma hitap eden bir projesi var. Kültürümüze daha çok yansıttığını düşünüyorum. Kültür değerlerimizi daha iyi yansıttığını düşünüyorum.
Gönül Dağı tabii ki. Ben Yozgatlıyım. O da zaten Yozgatları, yazarı Yozgatlı Mustafa Çiftçi. Ondan dolayı Gönül Dağı. Bir de herkes abes kaçan bir durumu yok Gönül Dağı'nda.
Hangi çifti beğeniyorsunuz?
Orada Veysel'le Cemile.
Cemile.
Kardeşlerim. Kardeşlerimin kadrosu daha iyi ve Daha gerçek hayata daha bağlı oluyor ve duygusal roller yapıyorlar. O yüzden daha başarılı olduğunu düşünüyorum.
Kardeşlerim. Yani kardeşlerim daha bir anlamlı, güzel bir film çekilmişler. Annesizliği, babasızlığı yani şey yapmakları için çok güzel bir film.
Kardeşlerim çünkü dizi sarıyor, güzel. Daha çok şey gençlik şeyi için gençleri daha çok şey yapıyor işte o yüzden.
Gönül Dağı'da biraz hani böyle <laughs> bir dakika daha şey üzerine küçük bir yerde, küçük bir kasabada insanlar üç tane çocuk, üç tane çocuk değil pardon, <laughs> amcaoğlu buluş yapmaya çalışıyorlar. Kendilerini bir şeyler katmaya çalışıp kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Bu yüzden Gönül Dağı'nı daha şey yapardım.
Hangi çifti beğeniyorsunuz?
Amcaoğlu var ya meşhur.
Bıyıklı Ramazan.
Aynen, Ramazan'ın ilişkisi. Şeyin oğluyla <laughs> Evet, şeyin oğluyla galiba, şeyin kızıyla galiba.
Zaten kimse Ramazan'ı bilmiyor. Asuman belediye
Asuman evet, belediye başkanı kızıyla. Onun ilişkisi çok güzeldi.
Sen?
Ben ikisini de izlemiyorum artık.
Kardeşlerim. Çünkü bütün ailemle her akşam onu izliyoruz. Ailecek buluşuyoruz.
Kardeşlerim. Ya bilmiyorum, konusu hoşuma gitti. Çok güzel bir dizi. Aileli bir dizi. Hayatın acılarını, güzelliğini, sürprizlerini anlatan bir dizi.
Gönül Dağı. Yani seviyorum çünkü ya. Ailemle falan izliyorum. Yani hem de ailemin izleme sebepleri şöyle yani aile ve kültürü yapısına daha çok uygun olduğu için hem ailem tercih ediyor hem de ben tercih ediyorum yani.
Kimi beğeniyorsunuz orada?
Ramazan'ı beğeniyorum.
Kardeşlerim. Yani aile yapısını anlattığı için beni daha çok sarıyor yani. Bir aile draması var. Hani biz Türk milleti olarak dramayı çok seviyoruz. Yani o yüzden kardeşlerim daha çok hoşuma gidiyor.